وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kim ki dünyasını başa alır da dinini sonraya bırakırsa, kim ki maişet sebebiyle namaz kılmazsa, kim ki dini gayretini bırakıp da dünya menfaati toplamaya çalışırsa, فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. O dünyada da ziyana uğrayacak, ahirette de cehenneme odun olacaktır diyor Kur'an-ı Kerim. İşte aziz ve asil kardeşlerim, İslam'a sarılan ecdadımız bize İstanbul'u hediye ettiler. İslam'dan kopan, İslam'ı kaldırıp atanlar bize getire getire anarşiyi hediye ettiler bize. Onlar bize İstanbul'u hediye ettiler, bunlar bize anarşiyi hediye ettiler. Ne getirdiler? Çocuklarımızı okutamadılar. Çıksın biri ispat etsin. Biz çocuklarımızı teslim ettik ellerine, onlar çocuklarımızı haydut yaptılar. Okutamadılar, yetiştiremediler, adam edemediler. Dini İslam bir fatih yetiştirmişti. Bunlar hiçbir şey yetiştiremediler. Varsa bir tane göstersinler. Şu okullardan çıkmış dünya çapında bir adam var mı göstersinler bakayım. Avrupa'ya hayran, Amerika'ya hayran, şimdi de Moskova'ya, Çin'e, Pekin'e hayran bir takım kukla, karaktersiz, şahsiyetsiz, kanlı, kavgalı bir nesil ortaya çıkmış. Nedir bu nesil? İnsan nesli midir bu nesil? Birbirini öldüren bu nesil, insan nesli midir kardeşim? Vahşi hayvanlar bile bu kadar pis nesil yetiştiremez. Utanmaları lazım. Bu nesli yetiştirenlerin utanmaları lazım. Bu gençleri bu şekilde yetiştirenlerin dünyada ve ahirette ebedi azaba mutlaka mustahak olması lazım. Yazık neslimizin haline bakın ya. Fatihlerin torunları böyle mi olacaktı? Fatihlerin yavruları, zürriyetleri böyle mi olacaktı? Fatihlerin nesilleri sokaklarda cünüp cünüp mü dolaşacaktı? Fatihlerin nesli Allah'ı mı inkar edecekti? Fatihlerin nesli Hazreti Muhammed'i mi inkar edecekti? Geçenlerde Rumeli Hisarı'nı gezmeye gittik. 3-5 arkadaşla, emin olun kapalıydı, akşama doğruydu. O açık kapıdan içeriye gittiğimizde 4 tane kız, 4 tane oğlan açıkça alenen zina ediyorlardı hisarın içerisinde. Bu iş yapıyorlardı. Utanmaz nesil, ahlaksız ve Allahsız nesil.
Bu nesli yetiştirenler utanmayacaklar mıdır? Bu nesli yetiştirenler mezarın içinde azap çekmeyecekler midir? İmkan ve ihtimal var mıdır ki onlar cennet yüzü görsün? Onlar imkan var mıdır ki cemalullah görsün? İmkan var mıdır? İşte dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim diye gayesini ve gayretini ortaya koyuyor Sultan Fatih. Fazlu hakkı himmeti cündi ricalullah ile ehli küfrü serteser kahreylemektir niyetim. Davaya bakın. Ehli küfrü, hani kafirleri serteser, baştan başa kahreylemektir niyetim. Evet, yeryüzünün küfrünü, yeryüzündeki bütün kafirleri İstanbul'u fethetmekle kahretmiştir Sultan Fatih. Kahretmiştir. Sultan Fatih İstanbul'u fethetmekle, Ayasofya Camii Kilisesi'ni camiye çevirmekle yeryüzü kafirlerini kahretmiştir. Evet, kahretmiştir. Şimdi Ayasofya'da ne ezan okunabiliyor, ne Kur'an okunabiliyor. Bu manzarada biz Müslümanları kahrediyor, biz Müslümanları mahvediyor. Şimdi günahkar suratımızı, günahkar ellerimizin arasına alarak derin derin düşünmek zorundayız. Hani Sultan Fatih'in emanetlerine saygı? Hani Sultan Fatih'in İstanbul'da İslam hayatı? Ey Müslüman, günahkar çehreni, günahkar ellerinin arasına alıp düşüneceksin, derin derin düşüneceksin ve hesabını vereceksin. Gerçekten senin evinde İslam yaşanıyor mu? Senin okulunda, mektebinde İslam var mı? Caddende, çarşında İslam var mı? Okuduğun gazete Müslüman mı, değil mi? Seyrettiğin radyo, televizyon Müslüman mı, değil mi? Bindiğin otobüste, vapurda, trende İslam var mı, yok mu? Bunların hesabını sen vereceksin. Şuursuz olmayacaksın. Bugün hala şuursuz Müslümanlar, gafil ve cahil Müslümanlar cebine öyle gazeteler sokup camiye geliyor ki o gazeteyi Sultan Fatih tuvalette kullanmaz vallahi.
Cebine sokup camiye geldiği gazetenin orta sayfasını açıyorsun, bütün Boğaz içindeki meyhanelerin adresleri var. Bütün fahişelerin resimleri var. Gece kulüplerinin, diskoteklerin, karnavalların, bütün rezaletlerin isimleri, adresleri, rezervasyonları ve telefon numaraları var. Bu zina postasını cebine sokup camiye gelen Müslüman, Sultan Fatih'in ayakları altında ezileceksin sen. Şuursuz Müslüman, gafil Müslüman, davasına sahip çıkmayan Müslüman ve sanki İstanbul İslam'ın elindeymiş gibi bayram yapan Müslüman.